Delikanlılık olacak, adamlık olacak. Şimdi senin yanında soruyorum. Bay Mustafa, Hasan Togar'la birlikte on yıl belediye başkanlığı döneminde meclis üyeliği yapanlar var. Benim meclis üyesi arkadaşlarım olarak var. Sizin de İYİ Parti olarak sekiz tane meclis üyeniz vardı. Ve yalandan utanmaz. Ve Allah'tan korkmaz. Hiç mi utanmadın? O yanındaki arkadaşların her yıl denetim komisyonunda görev aldılar. Madem orada yolsuzluk vardı, hırsızlık vardı, yanında gözdirdiğin Mustafa Boyacı'ya, Kenan Beyazüz'e, Saadettin Küçükali'ye sormadın mı? Hiç utanmadınız mı? Ben, ben adamlığına güvendiğim Mustafa'ya sormak istiyorum, Boyacı'ya. Beş yıl boyunca bu Hasan'ı bu şehirde anlattın. Gecesini gündüzünü evlatlarından ayırarak bu ilçeye hayatını feda etmiş diye. Mustafa'ya güveniyoruz. Boyacı'ya, sana değil. Yalancı, iftiracı. Sana değil, yanındaki Mustafa Boyacı'ya. Bak senin yanında. Ben güveniyorum. Tek hırsızlık lafı ederse aha meydan.
Evet.
Bir soru soracağım da başkanım.
Yakışıklı. Tabii canım ben.
Hoş geldiniz öncelikle. Başkanım, benim size iki tane sorum var. Ee, geçen dönem İYİ Parti'den adaydınız.
Evet.
Geldiniz köyümüze.
Evet.
Şu yukarıda köy ocağı var bizim.
Tabii.
Oraya geldiniz, bize dediniz ki işte AK Parti hırsızlık yapıyor, yolsuzluk var.
Hasan hırsızlık yapıyor dedim. Yeni diyorum. Şimdi de diyorum.
Ben bir lafımı bitireyim başkanım, ondan sonra cevap verirsiniz. Ondan sonra işte AK Parti'ye oy verilmez, şöyle böyle. Biz de size inandık, güvendik. Geçen dönem destek çıktık. Şimdi bize hırsız dediğiniz partiden aday çıkmışsınız. Bize bizden oy istiyorsunuz şu an.
Evet.
Hadi bu hırsızlığa dahil oldunuz oldunuz. Yani oy alarak bizi de mi dahil etmek istiyorsunuz? Birinci sorum.
Teşekkür.
İkinci sorum, yani affedersiniz, sizin camınızdan bu yağ basan seçmeni bu kadar mı aptal görünüyor?
Aferin sana.
Teşekkür ederim. Buyurun.